مولاي صل وسلم دائما دائما دائما. دائما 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 دائما. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
محمد سيد الكونين والثقلين،
محمد سيد الكونين والثقلين،
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته،
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته،
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل
دائما أبدا
على حبيبك
خير خلق الله
كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر،
ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر،
ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا،
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم.
مولاي صل.
Esselamu Aleyküm çocuklar. Ehlen ve sehlen. Bugün de dersimize hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün Müslümanlar için çok önemli bir fethi anlatacağız. Bakalım bugünkü öğreneceğimiz savaş hangisi? altı yüz otuz yılındayız. Mekke'nin fethini anlatacağız. Besmele, hamdele ile ve salvele ile dersimize başlayalım. Biliyorsunuz ki Müslümanlar ana yurtları Mekke'nin özlemiyle yanıp tutuşuyorlardı. Geçmişleri, çocuklukları gözlerinin önünden hiç gitmiyordu. Kendi evleri de özledikleri arasındaydı her birinin. Bu özlem Mekke ile artık son bulacaktı. Buna inanıyorlardı. Hudeybiye Antlaşması'nın üzerinden henüz iki sene geçmişti. Mekkeli müşrikler antlaşmayı bozmak için türlü bahaneler buldular ve sonunda antlaşmayı bozdular. Bu durum Medine devletini harekete geçirdi. Mekkeli müşrikler ağır şartlar koymuşlar, Müslüman olan gençleri ellerinde rehin tuttukları gibi bir de antlaşmayı tek taraflı olarak bozmuşlardı. Bu durum Müslümanların çok gücüne gitti. Hicretten bu yana geçen zaman içinde Müslüman Medine devleti de nüfus bakımından çoğalmış ve güçlenmişti. Efendimiz Medine devlet ordusunu hazırlayarak Mekke'ye doğru yola çıktı. Bu Mekkeli müşrikler ne kadar kötü insanlardı. Hem Peygamber Efendimiz'i, onun yaşındaki yanındaki sahabeleri, orada yaşamaları, büyümelerine rağmen kendi yurtlarından hem kovdular hem de geriye almadılar. Şimdi artık hesap sorma zamanıydı.
Efendimizin amacı Mekke'yi fethetmekti. Bundan Mekkelilerin haberi yoktu. Bu mukaddes beldeyi Müslümanlaştırmak ve Kabe'deki putları kırmak esas hedefti. Mekke şehri artık Allah'a isyan eden asilerin şehri değil, Allah'a itaat eden öncü Müslümanların şehri olmalıydı. Mekkeliler olayı haber aldıklarında artık yapacak bir şeyleri kalmamıştı. Düşünce olarak karşılarsa da pratikte Medine devlet ordusuna karşı direnç gösteremediler. on bin kişilik İslam ordusu karşısında savaşmadan şehri teslim etmek zorunda kaldılar. Zafer Müslümanların oldu. Mekke artık fethedilmişti. Bir gün geri dönmek umuduyla Allah rızası için Mekke'den hicret ederek ayrılan Müslümanlar bugün sevinç ve şükür içinde Mekke'ye giriyorlardı. Herkes mutluluk içerisindeydi. Efendimiz de öyle. Ancak onun sevinci kendi öz yurdunu fetihle kazanmış sıradan bir komutanın sevinci değildi. Şükür ve tevazu içinde Rabbine boyun eğen bir kulun sevinciydi. Efendimiz Mekke'nin fethi sırasında ismi belirlenmiş iki elin parmağı kadar sayıdaki azgın müşriğin dışında herkesin canını bağışladı. Kimsenin kılına zarar gelmesini iste- istemiyordu. Müslümanlar Mekkelilere asla kötü gözle bakmadılar. Onları kendi akrabaları olarak bağırlarına bastılar. Efendimiz ve arkadaşlarına karşı kılıç kuşanmayan, silah çekmeyen herkes bağışlandı. Mekke'nin hemen fethinden sonra yüzlerce kişi de Müslümanlığı kabul etti. Hatta Mekke'nin önde gelen idarecileri, yöneticileri de İslam'ı kabul edenler arasındaydı. Medine'den fethe katılanlar için büyük bir sevinç vardı. Mekke'den fethe katılanlar için büyük bir sevinç vardı, evet. Çünkü kendi öz yurdundan ayrılarak bu fethe katılanlar için ise hem sevinç hem de hasret vardı. Mekkeli müşriklerin inkarında inat edenlerin kapılarının kafesli pencerelerin ardında pür dikkat İslam ordusunu seyrediyorlardı sadece. Ve kendilerine Müslümanlardan bir kötülük gelmeyeceğinin de artık farkındalardı.
Fethin ardından Mekkelileri bağışlayan Efendimiz Kabe'ye doğru yöneldi. Kabe'yi ziyaret etti ve Kabe'nin içindeki putları tek tek kırdı. Onları yok etti. Artık Kabe tekrar gerçek sahibinin oldu. Kabe bütün zamanlar için Allah'ın evidir ve kıyamete kadar da öyle kalacaktır çocuklar. Evet, elhamdülillah Kabe temizlendi, putlar gitti, o Mekkeli müşrikler cezasını buldu ve Mekke fethedildi, Müslümanların oldu yeniden. Bugünkü dersimiz bu kadar çocuklar. Bakalım yarınki dersimizde Müslümanların başlarına daha neler gelecek, neler öğreneceğiz. Şimdi sünnet-i seniye dersimize geçelim hep beraber. Evet çocuklar, bugünkü sünnet-i seniye dersimize de hoş geldiniz. Hadi bakalım hep birlikte şimdiye kadar öğrendiğimiz tüm sünnet-i seniyeleri saymaya. Birinci sünnetimiz yemekten önce ve sonra elleri yıkamak. Yemeğe başlarken Bismillahirrahmanirrahim demek. Yemeğe tuz ile başlayıp tuz ile bitirmek. Yemeği bitirince elhamdülillah demek. Yemeğini sağ elle yemek. Yemeklerden sonra dişleri temizlemek. Suyu üç yudumda oturarak içmek. Eve geldiğinde selamun aleyküm demek. Teşekkür etmek, sevdiklerimize seni seviyorum demek. Kıyafetlerini giyerken Bismillahirrahmanirrahim demek. Kullanmadığımız ışığı kapatmak. Suyu boş yere akıtmamak. Dua ederken elleri kaldırmak. Ezanı dinlemek, yatarken sağ tarafımıza yatmak. Tırnaklarını cuma günü kesmek. Esneyince ve hapşırınca ağzını eliyle ya da mendille kapatmak. Saçlarını taramak, anne babamıza yardım etmek. Temiz elbiseler giymek, yemekten sonra tabağı sünnetlemek. Yatmadan önce dua etmek, dağıttığımız şeyleri toparlayıp düzenlemek. Yaşlıları ziyaret etmek ve bugünkü sünnetimiz eve gelen misafire hoş geldin demek. Evet çocuklar, ben size her gün nasıl derse geldiğiniz için hoş geldiniz çocuklar diyorsam, siz de gelen misafirlerinize hoş geldiniz demeyi unutmayın.
Bugünkü dersimizde bu kadar. Yarın yirmi yedinci sünnetimizde buluşmak üzere çocuklar. Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar.
والفريقين من عرب ومن عجم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته.